Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu video yani oyun videosu da e, konuşma olacak. Biraz da kısa olacak, kusura bakmayın. Arkadaşlar bildiğiniz gibi artık kanalımda şey açıldı, topluluk yeri açıldı ve G T A Vice diye şey yapacağım demiştim. G T A Vice diye yaptım demiştim. Ne yaptım lan? İttirdi beni. Ee, G T A Vice diye attık ama ben ondan sonra bir şey şey yaptım, keşfettim. Topluluklar kısmına kanalı istediğim, iki, sevdiğim iki tane kanal ekledim. Onlara da ben kendi kanallarımı yazdım ama çıkmadığı için ben de otomatik olarak kanallarım dedim. Bahir Kertenkele'yi ekledim. Bir de bir tane daha şey var. Onu ekledim. Gezen oyuncu benimle aynı. Sevdim. Onu ekledim. Arkadaşlar o kanallar benim değil, haberiniz olsun. Onların sahipleri başka. Ben sadece onun ikisini izlediğim için. Siz de isterseniz o benden şey topluluk şey kanallara gidip izleyebilirsiniz. Ee, yani bunu diyecektim. Bir de arkadaşlar artık yani bildiğiniz gibi shortlara başladık. Shortslara başladık. Ve çekiyoruz. Yani size çekiyor, sizlere bunlar ulaştırıyorum. Arkadaşlar bakın bugün elli yedi mi elli sekiz mi ne video oldu. iki yüz elli sekiz mi iki yüz elli yedi mi ne video falan oldu. Belki daha bugün eğer bir yere gidersem böyle yüzümü göstererek bir video da çekebilirim. Yani dediğim gibi arkadaşlar. Ya, ya ne bileyim, bir şey değilsin, bir şey olmuyor. Herkesin emeğine karşı duymam, iste, duymamız gerekiyor arkadaşlar. Ya ben çekiyorum, o da çekiyor. Tamam, şimdi atıyorum aynı oyuna başladık diye de şey olmuyor yani arkadaşlar. Atıyorum ben Far Cry beşe başladım. O da Far Cry beşe başladı. Ben ona telif hakkı demem. Çünkü doğal bir şey yani bu. O da oynayabilir. Ben de oynayabilirim. Aynı anda yüklemiş olabiliriz. Birinin bizi o videoyu çektiğini bilmeyip yüklemiş, oynamış olabiliriz. İkimiz de aynı anda video atmış olabiliriz. O videoyu atmış olabiliriz. Olabiliriz yani, bu normal bir şey. Şu an YouTube'da kaç tane acaba bilmediğimiz kanal var ve ben şu an bu videoyu çekiyorum. Acaba kaç tane, otuz kırk tane belki bu videoyu çeken YouTuber var. O yüzden bir şey diyemeyiz yani. Bunu diyecektim. Ee, diyeceğim bu kadar. Öleyim de bitirelim. Of. Pot. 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 Neyse arkadaşlar. Ya bunu diyecektim. Kendinize dikkat edin. Bu videoya like, beğeni istemiyorum. Atarsanız sevinirim. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.